Günaydın sayın seyirciler. Bugün de sizlerle birlikteyiz. Bugün de yine beyaz eşya ve ankestre konusunda uzman olan ve bu konuda otoriter olan bir firmamızla birlikte olacağız. Merak etmeyin, biraz sonra firmamızı söyleyeceğiz. Evet, firmamızın özellikle ankestre konusunda Türkiye'yi temsil eden ve Türkiye'nin ihracatında ciddi desteği olan bir firmamız. Silverline ve Silverline'ın Sayın İhracat Müdürü, Dış Ticaret Müdürü Selim Aksu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkürler. İyiyiz, sağ olun Salim Bey.
Efendim, beyaz eşya sektörü, ankestre konusu özellikle Türkiye'de baktığımızda %50'si 60'ı ilk madde ve malzemesi Türkiye'den karşılanan sektörler arasında. Fakat bununla ilgili baktığımızda da sektöre ne kadar ayrışımlar yapılabiliyor, ne kadar kümelendirmeler yapılabiliyor, bu konuyla ilgili ne kadar bir araya gelinerek daha fazla ileriye götürülebiliyor, bu konuları ele almak, şirketinizden, sizlerden bahsetmek ve Turquality çerçevesinde de ülkemizin ihracatını 2023'üne ve şirketlerimizin Türkiye'de sesini çıkartabilir nitelikteki kurumsallaşmalarından bahsedeceğiz. Ama önce sizi ve şirketinizi bir tanıyalım.
Firmamız 1994 yılında kurulmuş olup daha 20 yaşını doldurmamış genç bir firma. Hem firma itibariyle hem çalışan kadro itibariyle çok dinamik bir yapıya sahip. Türkiye'nin ankastre sektöründe ve çerçevesini sadece ankastre ile çizmiş olan bir marka etrafında faaliyetlerimizi geliştirerek yürütmeye çalışıyoruz. Hem üretimimiz, hem markamız, hem Türkiye'de hem de dışarıdaki satışlarımızla beraber ciddi anlamda kendimize bir pazar payı arayışındayız. Ben de bu firmada 11 yıldır ihracat müdürlüğü görevini yürütmekteyim.
Çok güzel.
Ve şu anda geniş bir ekiple beraber dünyanın birçok ülkesine ürünlerimizin, markamızın ve ülkemizin bayrağını dalgalandırmaya çalışıyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi bakıyoruz Türkiye'nin ihracattaki ilk çeyreğindeki Türkiye'nin büyümesine baktığımızda %3'lük bir büyüme var ve bu Avrupa ülkelerinin ortalamasının üzerinde. İşte ihracatımıza baktığımızda 153 milyar dolarlara yaklaştık. Ve bu anlamda 153,6 milyar dolar, %9,5'luk bir büyüme var geçen seneye göre. Mayıs ayı itibariyle de %8,6'lık bir büyüme var. Kümülatif itibariyle baktığımızda %4'lük. Yani Türkiye bir yerlere gidiyor. Ama birileri tabii bunun Bir yerlere gitmesi konusunda daha fazla neler çaba sarf edebiliriz, neler yapabiliriz? Her bir şirketimizde ayrı ayrı görevler düşmekte.
Çok doğru.
Bu anlamda da Silverline'ın ürünlerine baktığımızda, kurumsal yapısına baktığımızda, beşeri sermayesine baktığımızda ciddi bir örnek olabilecek şekilde çalışmaları var. Sizin grup olarak da herhalde ciddi çalışmalarınız ihracatını artırma konusunda söz konusu. 2000 bu bağlamda sizin 2012 nasıl geçti, 2013 nasıl gidiyor?
Hı hı.
Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. <clears throat> Şimdi Salim Bey, öncelikle büyüme oranlarından bahsettiniz. Türkiye'nin büyüme oranı dünyadaki birçok ülkeyi kıskandıran mahiyette. Doğru ama yetmiyor. Neden? Çünkü bizim ülkemiz çok daha dinamik, çok daha genç nüfusa sahip bir ülke. Ve bizim çalışmadan, üretmeden herhangi bir kaynağımız bulunmamakta. Ülke olarak bizim tek çözüm yolumuz üretmek, çalışmak, kaliteli ürün, inovasyon, teknoloji, katma değeri yüksek ürünlerin ve teknolojinin üretilmesi ve bunun bütün dünya pazarlarına ihraç edilmesi. Bu bir tek sanayi üretim anlamında da değil.
Evet.
Bu bilgi anlamında, teknoloji anlamında çok daha geniş bir çerçeveyi kapsamalıdır. Şimdi buradan yola çıkarak sektörümüze şöyle bir büyük pencereden bakalım. Türkiye 80'li yıllarda başladığı üretim ve sanayi atağında tabii ki tekstil çok ciddi ve hala da çok büyük öneme haiz bir noktadadır. Ardından son yıllarda gelen bir otomotiv sektörünün büyümesi, aslında bunlarla beraber ve bunların peşinden gelen çok büyük bir beyaz eşya sanayimiz var. Gerek ana sanayi, gerek yan sanayi. Şimdi biz beyaz eşya ana sanayinin büyümesinde <clears throat> gerekli yan destek koşullarını yeterince bulamıyoruz.
Evet.
Bir de bunun daha da alt başlığına inip ankastre özeline bakarsak emin olun çok daha sınırlı noktada kalıyoruz. Bir kimlik eksikliğinden bahsetmek gerekiyor burada.
Evet, çok önemli bu.
Biz gerek İhracatçılar Birliği'nin açmış olduğu ihracat fasılları arasında olsun, gerek bir sektör olarak beyaz eşyanın net verilerinin hem sektörde hem pazarda çok sınırlı sayıda kaynaktan ulaşılabilen veriler olmasıyla beraber maalesef ki beyaz eşyayı biraz daha güçlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bunun hem ekonomi tarafında, hem yan sanayi tarafında, hem insan kaynağı tarafında nasıl otomotivde ve tekstilde çeşitli özel lokasyonlar oluşup bunlar doğal olarak kendi etrafında bir habitat oluşturduysa bunun benzerinin beyaz eşyada da oluşmasını talep ediyoruz ve olması hepimizin ve ülkemizin menfaatine olacaktır diyoruz.
Evet.
Dönelim.
Çok ciddi fırsatları barındırıyor Türkiye. Niye? Avrupa bir sürü kriz içerisinde ve bu krizle beraber bir sürü firma çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Türkiye'deki birçok sektörün ve birçok üreticinin çok ciddi bir fırsatı var. Doğru zamanda, doğru ürünlerle, doğru pazarda olur isek, Türkiye'nin toplam ihracatının 150 milyar seviyesinde değil, işte o zaman olması gereken ve gerçekten 2023 hedefinde de adı geçen 500 milyara çok erken ulaşabiliriz.
Evet.
Beyaz eşya ve ankastre özelinde. Ankastre Türkiye'de henüz çok yeni bir sektör. Gerek imalat gerek piyasadaki son tüketici nezdinde ankastre algısının oluşması maalesef 10 yıla dayanıyor. Daha evveliyatını da göremiyoruz.
Evet, evet.
Bu kadar yeni bir sektörün fakat bu kadar da dinamik ve hızlı büyüyen bir sektörün mutlaka ki birçok yan unsurlarca destekleniyor olmasını bekleriz.
Ve sektördeki özellikle inşaat sektörünün gelişmesiyle ve postmodern yaşam alanlarının oluşmasıyla ankestra sektöründe özellikle ürünleriyle ilgili taleplerin artması ve bunların izlenebilir olması gerekiyor. Ölçülebilir olması lazım ki bunlarla ilgili yatırımlar neler yapılabilir ve buna özel bazı teşvik destek programları şu an dayanıklı tüketim içerisinde Turquality'de beyaz eşya ve ankestra olayları, ürünleri.
Doğru.
Dolayısıyla bakıyoruz bu sektör söz konusu Turquality içinde de 4-5 tane marka var.
Hı hı.
Bu da birçoğu da tek bir şirkete ait. Biz biraz bu konuda daha hızlı <laughs> hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hem şirket olarak hem ülke olarak. Yani elimizde Turquality bir fırsat vermiş. Siz eğer ihracatınızı yapar ve ihracatınızı artırır ve bu konuyla ilgili tanıtımlarınızı yaparsanız ki belli şartlara uymak kaydıyla ki o kurumsallaşmadan bahsedeceğiz. Size diyor ben yurt dışındaki depoydu, showroom'du, mağazaydı, ofisti, kiralarınızın bedellerini ödüyorum. Bununla ilgili her programda da hatırlattığımız gibi Ar-Ge'cinin bedellerini ödüyorum. Çünkü yeni olması ve 10 yıl olması bu daha birçok şeyler yapılabileceğini gösteriyor.
Çok doğru.
İnovasyonu gösteriyor. Bu Ar-Ge'cilerin bedellerini de ödüyorum diyor. Sizin sinir sistemlerinizde yazılım konusundaki bedellerinizi de size ödüyorum diyor. Diğer konularda reklam ve kampanya çalışmalarınızda yurt dışında bunların da bedellerini yarısını ödüyorum diyor. O zaman bunu bir fırsat olarak değerlendirip biraz sonra sektörün fırsatlarından, tehditlerinden de bahsedeceğiz. Biraz bir araya gelip belki ilgili sektör otorite girişimcileri bunun daha iyi nasıl gruplandırılması yapılabilir, daha iyisini nasıl elde edebiliriz diye bir bildirimi çıkması lazım. Mesela seramik sektöründe özellikle ihracat içinde olmak üzere strateji planlama rehberi çıkartıldı. Seramik sektörüne yönelik. Sizin de buna yönelik bir takım sivil toplum örgütleriyle bağlantısı, ilişkisi kurularak olabilir mi? Böyle araştırmalar yapılıyor mu?
Çok doğru bir nokta. Öncelikle Turquality konusuyla başlayacak olursak, doğru işin yapılması durumunda başarı mutlaka ki sonrasında gelecektir. Turquality aslında doğru işi yapmaya yönelik bir araçtır. Biz bunu böyle görüyoruz. Sadece bir organizmanın bütün bünyedeki fonksiyonlarını tek tek ele alıp bunları dünya standartlarında olgunlaşmış markalar nasıl o noktaya gelmişse bizim Türkiye'deki yerel markalarımız da bu hale gelsin diyen ve fonksiyonları ve fasılları tek tek açıp içini doğru bir şekilde revize eden, tamir eden ve doğruya yaklaştıran bir sistem.
Evet.
Biz o sistemi istiyoruz. Bununla ilgili kendi bünyemizde zaten yıllardır süregelen bir bilgi birikimiyle ve dışarıdan aldığımız know-how ile ve hedeflerimiz ve vizyonumuz ile biz bunları yapmak istiyoruz. Yol aldığımız birçok nokta var, eksiklerimiz vardır. Onları da tamamlamak için çok sıkı ders çalışıyoruz. Ama inşallah bizim hedefimiz Turquality'ye sahip markalardan biri olmak. Silverline bunu hak etmektedir ve bunun için de çok çalışmış ve çok daha fazlasını çalışacaktır. Diğer konuda sektör çok büyük Türkiye'de. Yani aslında toplam beyaz eşya ana ve yan sanayiye baktığımızda 10 milyar dolar ve üzerinde rakama çok ciddi bir rakam.
Bu ciddi bir bedel. Evet.
Şimdi burada ne mutlu bizlere ki lokomotif ana şirketler bulunmakta. Bayrağı çok öncesinden almış ve yola çıkmış markalarımız ve firmalarımız mevcut. Bunlarla beraber sektörü daha da büyütmeye çalışıyoruz. Yurt dışına gittiğimizde katıldığımız bir fuarda insanlar artık evet Türkiye'den şu markayı tanıyorum, ben şu markayla çalıştım, şu firmayla çalıştım gibi çeşitli feedbacklerle bize göğsümüzü gere gere onurlanmamızı sağlıyorlar.
Evet. Türk malının kalitesinden, Türk malının servisinden bahsediyor ki diğerlerini de bir anlamda çekiciliğini artırıyor tabii orada.
Tabii ki. Burada bütün sanayicilerimize, bütün markalarımıza gerçekten çok ciddi bir görev düşmektedir. Türk malı kaliteli ve servisi çok hızlı olan bir imaj çizmelidir. Bizim rakiplerimizle olan rekabette bir taraftan fiyatla rekabet yapacağız, bir taraftan kaliteyle, bir taraftan hizmet ve servisle rekabet yapacağız ve bir taraftan da teknoloji ve inovasyon üreteceğiz. Biz ilk üçünü bir şekilde yapmaya çalışırken teknoloji ve inovasyon noktasında da çok ciddi Ar-Ge ile beraber teknolojimizi artırarak, katma değerimizi artırarak yeni ürünler piyasaya çıkartmamız lazım. Patentler almamız lazım.
Evet, evet, evet. O konuya geleceğim şimdi. Özellikle enerji biliyorsunuz dünyada bir işte kısıtlı kaynaklar var, sınırsız ihtiyaçlar var. Bunlar bir sonu geliyor. O yüzden enerji tasarrufu veya işte insanların yaşamını kolaylaştırıcı ürünler gündeme getiriliyor şu an.
Daha az enerjiyle, daha fazla çıktıyı elde edebilme nasıl olabilir diye. Bu anlamda sizin inovasyon, hani daha az enerji harcayan ürünleriniz, biraz ürünlerimizden de bahsedelim.
Tabii.
İşte o mutfak araç gereçleri ve diğer neler üretiyorsunuz? Silverline deyince onunla ilgili hangi ürün ön planda?
Şimdi teşekkür ederim. Çok güzel ve doğru bir noktaya değindiniz. İnsanlık artık çevreyle barışık yaşamak zorunda olduğunu anlamaya başladı.
Evet.
Biz doğaya muhtacız ve doğasız bir hayat olmayacak.
Mümkün değil.
Ürettiğimiz her tür teknoloji maalesef ki doğadan bir şeyler götürdü. Biz de bütün dünyadaki sanayiciler ve büyük markalar olarak şunu yapmaya çalışıyoruz artık. Tekrardan çevreye ve doğaya saygı duyalım. Enerjimizi daha az ve efektif kullanalım. Veya gürültü seviyelerini düşürelim. Veya çevreye yaydığımız çeşitli negatif unsurları ortadan kaldıralım ya da minimize edelim. Bununla ilgili bizim Ar-Ge ekibimiz başta olmak üzere çok ciddi anlamda enerji verimliliği ve tüketimi konusunda alternatif arayışlar ve çözüm yolları arıyoruz. Neden? Bizim ürünlerimiz mutfaktaki ankastre cihazlar. Yani Silverline aslında tüketiciye bir yeni yaşam kültürü sunuyor.
Yaşam alanı ve kültürü
Yaşam alanında, <clears throat> çünkü hayatımızda mutfağın yeri değişti. Eskiden mutfağın fonksiyonu farklıydı ama bugün çok daha farklı bir yere geldi. Özellikle evindeki bir hanımefendi mutfağını bir yaşam alanı olarak, çocuklarıyla vakit geçirdiği bir platform, komşularıyla vakit geçirdiği bir sohbet alanı olarak görmeye başladı.
alanı.
Böylesine bir kullanılır alanın da estetik olması gerekiyor.
Yemek odası ve mutfak kesişimi oldu o alan, evet.
Kesişim oldu. Ve bunun estetik olması lazım. Estetik dediğiniz zaman da ankastre devreye giriyor.
Evet.
Ve burada bizim gerçekten fırın, ocak, bulaşık makinesi, buzdolabı, mikrodalga fırını, davlumbazıyla beraber çok estetik ve son yılların çok gözde mutfak trendi ortaya çıkmış oluyor.
Fırınıyla, dolabıyla, ocak. Evet. Ve ciddi bir tasarım
Kesinlikle.
yapmışsınız. Yani insan mutfaktan ayrılası <laughs> gelmiyor. Dolayısıyla dediğiniz çok doğru. Yani hepimiz evliyiz, işte yemeğimizi yiyoruz, içiyoruz, eşimizle birlikte oluyoruz.
Doğru.
Mutfakta daha fazla zaman geçirme durumu gündeme geliyor.
Doğru.
Dolayısıyla bir anlamda siz bir kültür veriyorsunuz. Ben diğer sektördeki insanlara veya otoriter olanlara veya girişimcilere de söylüyorum. Bir mobilyanın bir sesi vardır. Bir ocağın sesi vardır. Bir ne bileyim fırının bir vermiş olduğu sesi vardır. Yani nedir o verdiği mesaj? Ya onu rahat, hazır, huzurlu bir ortam sunabilmektir. Onun daha fazla üretmesini sağlayabilmektir. Dolayısıyla estetik de %100.
Enerjide de dediğiniz gibi çalışmalar ve yaptığınız ürünlerde de bildiğim kadarıyla benim şu an enerji tasarrufu sağlayan ciddi anlamda ve bu anlamda hem ev ekonomisine hem bu bağlamda da ülke ekonomisine katkıda bulunuyor.
Ürünlerimiz var. Katkıda sağlıyor.
Yurt dışında da bizim neyimiz eksik? Hiçbir şeyimiz eksik değil.
Tabii ki.
İlgili modern ve postmodern yaşayan insanlara, ki biz de bunu hak ediyoruz Türkiye olarak, şu anki sunmuş olduğunuz servis, hizmet ve ürünle bunu yaşatıyorsunuz. Bu işte Turquality diyor ki bunu sürekli ve sürdürülebilir yapabiliyor musun?
Hı hı.
Ortalamanın üzerinde bir getiri elde edebiliyor musun? Ve bu markanın değerini artırabiliyor musun? Sizin de gördüğüm kadarıyla şirket içerisinde stratejik amaç ve hedeflerinizin arasında bu üç temel unsur olmazsa olmaz yaptığınız çalışmalar içinde.
Kesinlikle. Biz bunları çok önceden çalışmaya başladığımız için Salim Bey, az önce Ankastre'nin estetik olması gerektiğinden bahsediyoruz ama biz bunu destekledik. Biz bunu desteklerken dünya çapında çok büyük kurum ve kuruluşlar tarafından verilen ödüller aldık. Markamız, tabii markamız ve markamızla beraber ürünlerimiz en iyi tasarım ödülleri aldı, en iyi teknoloji ödülleri aldı, en iyi kalite ödülleri aldı, en iyi çözüm ortağı ödülleri aldı.
Bunlardan biraz bahsedelim. Neler yaptınız?
Almanya'da If Design Award, Almanya'da Plus X Design and Quality ödülleri, German Prize Award gibi Red Dot başta olmak üzere bir sürü ödülleri gururla memleketimize, markamıza ve insanımıza getirdik.
Çok güzel. Türkiye'mize getirdik. Bir elçiyiz.
Tabii ki. Tabii ki.
Her birimiz bulunduğumuz ülkenin elçisi olarak hissetmiyorsak gidelim bir adada yaşayalım diyorum ben sayın seyirciler. Yani çalıştığımız firmanın biz oranın sahibi gibi hissetmiyorsak, çalışılan firma ya da bu ekonomi içerisinde yer alan firma Türkiye'nin elçisi olarak hissetmiyorsa kendisini, gitsin köyünde yaşasın. Hiç büyük şehirlere gelip de şirket kurmanın anlamı yok. Bireysel anlamdaki söz konusu mülkiyetten ziyade her programımızda söylüyoruz, ülkesel mülkiyetten bahsetmemiz lazım ki gururla göğsümüzü gere gere şu dünyanın ilk 5 ülkesi arasına girebilelim. Bu da çok zor değil. İnsanlar ne ararlar? Nasıl bir zihinsel beyin hücrelerinde şeyler vardır, <laughs> nöronların gelişme süreci vardır bilemiyoruz ama aklın yolu bir.
Salim Bey, bu noktada Turquality'nin önemi ortaya çıkıyor. Neden Turquality zamanında başladı ve gelişerek ve büyüyerek ve de derinleşerek bir ağaç gibi köklerini hem yere hem de yatayda genişleterek devam ediyor. Neden? Türkiye çok arada kalmış bir ülke.
Bir tarafta Uzak Doğu ülkelerindeki yoğun bir maliyet rekabeti, bir tarafta Avrupa'dan ve Amerika'dan gelen teknoloji ve kalite üstünlüğü veya tasarım üstünlüğü. Türkiye hep arada kaldı. Türkiye kendi kimlik ve karakterini bulmaya çalışıyor. Ve burada Turquality burada diyor ki marka olun, markalar yetiştirelim. Bir tek Türkiye'de değil, dünya çapında marka olsun. Neden?
Evet.
Çünkü marka olduktan sonra emin olun onun altını doldurmak, yayılmak çok daha kolay olarak gerçekleşecek.
Sayın Selim Bey, devam edeceğiz. Çok güzel konuya temas bastınız. Bunu devam ettireceğiz. Şimdi bir reklam arkadaşlar.
Faturalı alacaklarınızın finansmanında hızlı ve etkin çözüm Lider Faktoring'den. Lider Faktoring, vaktin ve nakdin değerini iyi bilir.
Dünya Ekonomi TV'de Salim Çam'la Turquality Vizyonuyla yine baş başasınız. Ve sayın konuğumuz Selim Aksu, Silverline İhracat Müdürü. Evet Sayın Aksu, konuyla ilgili özellikle Türkiye'nin bu markalaşmasına da bir anlamda tetikleyici bir unsur yapmış olduğunuz ürünlerle temsilcilik oluşturuyorsunuz, Ar-Ge çalışmaları yapıyorsunuz ve tasarım üzerine çok ciddi ödülleriniz var ki bunlar ödülün o belgesinin dışında zaten ürünleriniz bunları gösteriyor. Sektörle ilgili veya bu sizin ürünlerinizle ilgili üreticilere, Türkiye'ye böyle bir baktığımızda ne gibi fırsatlar var Türkiye'de, dünyada? Ne gibi üstünlükler, zayıflıklar var? Sektöre bunu nasıl etkileniyor? Bununla ilgili öneri ve düşüncelerinizi almak isteriz.
Salim Bey, çok sık dünyanın birçok yerine doğal olarak iş ziyaretlerinde bulunuyoruz. Gördüğümüz husus şudur. Beyaz eşya ve ankastre sektöründe dünyanın üretimin ve teknolojinin başladığı nokta Avrupa'dır. Almanya ve İtalya.
Evet.
Almanya ve İtalya'dan yola çıkan bu sektör zamanla yayılmış, genişlemiş. Türkiye'nin de içinde bulunduğu Doğu Avrupa ülkeleri, Uzak Doğu ülkeleri, Amerika ve Latin Amerika ülkelerinde de üretim alanları oluşturarak kendine yeni habitatlar bulmuştur. Fakat özellikle 2008 yılından itibaren ortaya çıkan krizle beraber Avrupa'da üretici olmak artık her geçen gün çok daha zorlaşıyor. Ve Avrupa'da birçok firma ne yazık ki faaliyetlerini sonlandırmak ya da relokasyon ile üretimini başka yerlere taşımak zorunda kalıyor. Şimdi burada Türkiye'nin fırsatı ortaya çıkıyor. Türkiye, Avrupa'dan ne yazık ki kaçan bu üretim gücünün en büyük alternatifi. Hele beyaz eşya ve ankastre sektöründe bunu son derece damarlarımıza kadar hissediyoruz. Fakat bunun kıymetini iyi bilmek lazım. Bunu sadece bir üretimin transferi gibi düşünmeyip bunu Turquality ile, markayla ve firma süreçlerimizle de destekleyip bu üretim ve ticari anlamdaki fırsattan markalar yaratmamız esastır ve kalıcı değerdir.
Evet.
Yoksa amacımız Avrupa'dan gelen üretimi 5 yıl 10 yıl devam ettirip o süreç içerisinde de bir istihdam yaratıp biraz da para kazanıp sonrasında ne yapacağız diye düşünmek asla olmamalıdır.
Bu çok güzel bir konuya temas ettiniz. Bu vizyonersizlik olur.
Doğru.
Vizyoner bir kurumun diyorsunuz ya da sektörün ya da sektör liderinin, yöneticisinin Olaya kısa vadeli bakmasın. Bunu işte bir yerden aldı, kopyaladı, böyle sürdür, istihdamı sağla, paranı kazan değil. Bunu daha ileriye götürsün diyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Oradan gelen ticareti, neticede burada ticari bir fırsat var. Çok güzel. Bu ticari fırsatla elde edilen kazancı tekrardan şirketine, markasına yatırsın diyoruz. Biz bunu böyle yapıyoruz. Biz elimize gelen her türlü kazancı tekrardan işletmemizin içerisine koyuyoruz. Markamızın altına koyuyoruz. Süreçlerimizin içerisine koyuyoruz. Bilgi teknolojilerine yatırım yapıyoruz. Markalaşma sürecindeki insan kaynağına yatırım yapıyoruz. Ve bu diyoruz ki biz kısa vadeli değil, biz uzun vadeli var olmak ve varlığımızı da geliştirerek devam ettirmek, büyütmek istiyoruz diyoruz. Hedefimiz ve amacımız budur. Bu nedenle de Turquality süreçlerini her departmanımızda, her şirketimizin her bir bacağında özümseyerek sindirmek istiyoruz. Çünkü onu yaptığımızda zaten biz dünyada marka olmuş şirketlerin seviyesine çıkmayı yolunda hedefimiz odur diyelim ama kolay değil.
Evet. Evet. Hatta üstüne çıkması söz konusu. Yani şu an 350-400 konu var Turquality'de ele alınan. Bunu zaten uyguladığınızda bizim gerçekten ve gerçekten bu samimiyetle söylüyorum sayın seyirciler, dünya çapındaki şirketlerin üstüne çıkarız. Yeter ki içerideki bu sizin dediğiniz o vizyona sahip olabilir. Ve tüm çalışanına kadar en alt noktasındaki ve en üst noktasındaki insanlara kadar aynı şeyi hissetmesi gerekiyor. Ben hissedemiyorsam ya bulunma orada diyorum sayın çalışan arkadaşlar. Hissetmiyorsan hissettiğin yerde bulun. Ama hissetmiyor da hissediyor gibi gözüküyorsan o marka değerini bozuyorsun. Dolayısıyla sizin kurum ve organizasyonlarda veya sizin gibi organizasyonlarda benim gördüğüm ortak bir dilin, ortak bir vizyonun, paylaşılan bir vizyonun olması sizleri başarılı noktalara çıkartıyor.
Şüphesiz.
Yani bu da markalaşmanın değer maksimizasyonunu gündeme getiriyor. Yani bu vizyonun yayılmasında ben gerçekten sizi kutluyorum. Tüm çalışanların ben gördüğümde firmanızda gözlerindeki ışıltı, pırıltı, çaba, koşturma, kendi şirketi gibi hissetmesi her bir çalışanın bu çok hoş bir sermayedir. Çok hoş bir duygudur. Bu konularla bu konuların dışında sektördeki diğer aktörlere önerileriniz nelerdir? Çevrenizde, sivil toplum örgütlerinde, şirketleri hatta ve hatta tüketicilerine yönelik. Yani bu ürünlerin kullanılması da çok önemli. Kullanım şekli ve bakış açısı ve ruhu da çok önemli. Bu bakımdan belki sektörel anlamda bir araya gelinip bir sektör arama konferansı ve istatistiksel bilgilerin özellikle hani bazı kaynaklarda alt gruplarda göremiyoruz dedik.
Bunu şöyle aslında değerlendirmek lazım. Siz seramikle ilgili çok güzel örnek verdiniz. Bunu geçmişte fındıkla ilgili yapıldı Türkiye'de. Bizim makine de var, çok doğru.
Makine de var, makine biliyor.
Aslında şunu görmemiz lazım. Dünya yeterince büyük bir pazar. Özellikle bizim memleketimiz içerisindeki markalarımızın ilk önce dışarıdaki markalara karşı bir ortak güç ve kalkan oluşturması elbette ki bir unsurdur. Tabii ki herkes kendi yolunda ve süratle gitmek isteyecektir ve gitsin. Ama ortak bir duruş bazen özellikle güçlü rakipler karşısında daha iyi bir atak yapmaya ve savunma göstermeye sebebiyet verebilir. Biz ne diyoruz? Biz her şeyden önce markalarımıza ve Türk imajını yukarıya çıkartmamız lazım. Kimsenin bunu aşağıya düşürmesini istemiyoruz. Kalitesiyle, hizmetiyle. Kimse şunu demesin dünyanın Malezya'da ya da Singapur'da veya Brezilya'da ya bu Türk ürünü, Türk ürünü iyi değildir. Bu imajı asla kimse vermesin. Biz marka olarak her şeyden önce bir ülke markası ve Turquality bunu vuruyor. Diyor ki bu güçlüdür, bu